İyi günler. Bugün sizlerle pesto sos yapacağız. Öncelikle tavamızı kızdırdık. Çam fıstıklarımızı hafif bir şekilde kavuracağız. Evet, yeterli. Evet, şimdi rondomuza fesleğenlerimizi alıyoruz. Güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Benim rondom küçük olduğu için parça parça fesleğenlerimi ilave edeceğim. Bir fincan zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Evet, içine bakalım. Gayet güzel. Şimdi çam fıstıklarımızı ilave ediyorum. Yaklaşık kırk gram. İsteğe bağlı azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Parmesan peynirimizi de ilave ediyoruz. Evet. Bir fincan zeytinyağı ilave etmiştik. İkinci fincanımızı ilave ediyoruz. Malzememiz az olduğu için fazla zeytinyağı kullanmıyoruz. Diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ben fazla katmayacağım. Bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz.
Evet. Sanırım yeterli. Kıvamına bakıyoruz. Evet, oldukça güzel bir pesto sosu oldu. Kavanozlamaya geçiyoruz. Ben küçük kavanoz kullanmayı tercih ettim. Bir açışta hepsini bitirelim diye. Bu soslarımızı makarnaların yanında, et yemeklerinin yanında büyük bir zevkle kullanacaksınız. Güzel bir lezzet. Ve üzerine bir miktar daha zeytinyağı ilave ediyoruz. Evet. Bu şekilde önceden yıkadığımız, temizlediğimiz, güzel bir şekilde kaynattığımız kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz sıkı sıkı. Pesto sosumuz hazır. Kavanozladık. Gayet güzel, lezzetli bir pesto sosumuz oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.